Hepinize merhabalar arkadaşlarım. Bugün sizlere bir sohbet videosu açmak istedim. Bu sırada da sizin yorumlarınızı okuyacağım. Sizin yorumlarınızı okuduğum video çok sevilmişti ve çok like almıştı. Bu yüzden ben de ikincisini çekmek istedim. Şimdi isterseniz birinci yorumu okuyarak başlayalım. Ya çok tatlısın demiş. Çok teşekkür ederim. Sen de çok tatlısın. Bu arada ben sizin yorumlarınızı okurken çok mutlu oluyorum. Bana böyle yani sıkıldığımda sürekli YouTube kanalıma girip yorumlara bakıyorum. Çünkü gerçekten çok eğlenceli oluyor ve gerçekten çok iyi, güzel yorumlar yazıyorsunuz. Bu arada söylemeyi unuttum. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. İsterseniz ikinci yoruma geçelim. 2 hafta önce bir tane arkadaşım bana fan hesabı açmış vardı yani. Bana sürpriz olarak fan hesabı açmış. Gerçekten haberim yoktu. Bir an bana yazdı ve ben çok sevindim. Çok teşekkür ederim bu arada. Ve böyle sizin yorumlarınızı okumamı seviyorsanız, yani böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Like atarsanız devamı gelecek. Önceki videoya sanırım 30 like falan gelmişti. 30 civarında falan like gelmişti ve bayağı da görüntülenme vardı. Bu yüzden ben de ikincisini çektim. Böyle hep görüntülenmesi fazla olan veya like'ları fazla olan videoları hep böyle part 2'sini veya 3'ünü falan çekeceğim. Neyse, üçüncü yorumumuza geçelim. Sen kediden daha tatlısın ama <laughs> demiş. Gerçekten bu yorumu gördüğümde çok sevindim ve çok güldüm. <laughs> Ya gerçekten. Hem komik yorum yapıyorsunuz hem güzel yorumlar yapıyorsunuz. Hepinizden çok teşekkür ederim. Ve bir tane daha çok güldüğüm yorum vardı. Şimdi onu da sizlere göstereceğim. Dördüncü yorumumuz. Bir Pınar Nehir atasözü der ki Allahu Ekber gidiyorum. <laughs> Gerçekten bu yoruma çok güldüm ve sabitledim. <laughs> Ve gerçekten de çok like aldı. Gerçekten çok komik bir yorumdu. Hem beni güldürmeyi hem de diğer kişileri <laughs> güldürmeyi başarıyorsunuz. Şimdi de hemen 5. yorumumuza geçmek istiyorum. Birisi sesin çok tatlı demiş. Çok teşekkür ederim. Bu arada yakında soru cevap çekeceğim sürekli diyorum ama çekemiyorum. Çünkü soru sormuyorsunuz. <laughs> Ya gerçekten soru sorun artık, soru. Soru. 5 tane yani toplasak 5 tane falan etmiyor soru. O yüzden soru yazın. <laughs> Yani Soru, bu videonun altına soru yazarsanız sevinirim. Sorularınızı toplayıp bir arada video çekerim. Yani soru cevap videosu çekerim. Ama soru cevap videosuna çok like atacaksınız. <laughs> Söz verin bana. Yani ben soru cevap videoları için çünkü çok uğraşıyorum. Bayağı bir uğraşıyoruz. Uğraşıyorum değil, uğraşıyoruz. Ablamla 2 saat ediyoruz onu. Bu yüzden soru sorun. <laughs> Şimdi diğer yorumumuza geçelim. 6. yorumumuz, bir arkadaşım bana benim yemek videomu, yani kahve videoma leziz duruyor demiş. Çok teşekkür ederim. Gerçekten yemek videolarıma çok güzel yorumlar yazıyorsunuz ama çok like gelmiyor. <laughs> En fazla resmen emek verdiğim videoma like gelmiyor. Sözümü geri alıyorum, like gelmiş. <laughs> 23 like gelmiş ama bir günde gerçekten 7-8 like geliyor sadece. Yani ben o kadar emeğime karşı bu kadar mı? <laughs> Yani like atıyorsunuz. Gerçekten beni üzüyorsunuz bu yüzden. Ben dislike'tan üzülmüyorum. Hatta dislike'tan hiçbir şekilde üzülmüyorum. Artık normal karşılıyorum. <laughs> Ama like'ların az gelmesinden üzülüyorum ben. Yani like'ları atın kısaca. <laughs> Yedeklerinizden falan da atabilirsiniz ama bazen YouTube çekiyor like'ları. O yüzden yani yedekten atınca, o yüzden atamayabilirsiniz yedekten. Neyse arkadaşlarım, bu videonun sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.